Çok şehit vermeye başladık. Giderek azalıyoruz.
Ne yazık, gidişat pek hayırlı değil. Ordumuz kendini toparlayana kadar dayanır mıyız bilemem.
O zaman beni de savaşmaya götürün.
Biz seninle olacak iş mi evladım?
Bize taze kanlar lazım Osman. Omuz atacak, destek verecek yeni efeler lazım.
O zaman köylere gidip toplayalım abi.
Biz diyeceğimizi dedik Osman. İsteyen geldi, isteyen kaldı. Bu vatanın namusu kimler görmüş olduk böylece.
Heh, Celal Efe doğru söyler. Savaşmak istemeyeni tutup zorla getirecek değiliz ya.
Yarın sabah Yunan'ın geçeceği mevkiyi öğrendik. Eğer Allah yardımcımız olursa pusu kuracağız. Şimdi herkes dinlenmeye çekilsin.
Hayırlı geceler.
Size de. Gel bakalım Osman. Geliyorlar.
Makbule! Makbule! Makbule!
Makbule!
Kirli tütünlüye oğul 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 sardılar beni.
Makbule!
Kirli tütünlüye oğul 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 Vurma zalim vurma, nar tanesiyem oy, nar tanesiyem oy. Anamın babamın
Halil.
Şşş, şşş, konuşma.
Halil.
Nefesini harcama Makbule.
Aa, Halil ben ölüyorum.
Hayır.
Ah.
Gör bak, iyileştireceğim seni.
Hadi gelin.
Az kaldı, az kaldı.
Gel.
İyileşeceksin.
Evet.
Çok ateşi var. Aşağı in, bez, pamuk ne bulursan getir.
Hemen.
Müfrezedeki arkadaşlara da durumumuzu kısaca anlat.
Tamam. Bulabilirsem Makbule bacı için kaynar su.
Kaynar suyu nereden bulacaksın?
Köye gitsem?
Olmaz. Şimdi köye girmen tehlikeli olur.
Tamam.
Silah. Silahımı verin. Verin. Atlar nerede kaldı? Halil. Vuruldun mu Halil? Ha? Halil. Ah.
Benim yüzümden. Benim yüzümden karım ölüyor.
Kendine gel. Kendine gel. Kendine gel. Senin ne suçun var?
Eve gönderseydim, peşime takıp buralara getirmeseydim.
Senin bir suçun yok oğlum. Kimsenin suçu yok. Öyle derlenip durmanın sırası değil şimdi. Kendine gel.
Gelme deseydim, dur deseydim, evinde otur deseydim. Makbule, Makbule.
Makbule bacı yiğit kadındır. Durup oturamadı işte. Kalktı geldi. İnşallah iyileşecek, göreceksin.
Halil Efe!
Halil abi!
Celal Efe!
Halil abi! Makbule yenge! Makbule yenge! Makbule yenge ne oldu? <laughs> Makbule yenge! Makbule yenge aç gözünü.
Osman, şşt, sessiz ol.
Ne işi var burada onun?
Makbule bacının durumunu öğrenince kendini yerlere çaldı. Ağlayıp durdu. Ben de dayanamadım, getirdim.
Niye bu kadar çabuk geldin?
Bizimkiler zaten aşağıda toplanmışlar.
Niye?
Gözlerini açtı.
Yorma kendini.
Halil.
Yorma kendini Makbulem.
Canım çekiliyor.
Makbule yenge.
Halil.
Hayır.
Ölüyorum. Halil çok ağrım.
Hayır.
Yenge dayan.
Dayan.
Ağrım.
Dayan biraz Makbule.
Celal Efendi, sana bir şey diyeceğim ama
De ne oldu?
Yunan karargahına baskın verilmesi gerekiyor. Hem de acele. Yola koyulmalarına mani olmak gerek.
Bizden kim vardı aşağıda?
Kimse.
Ne demek kimse?
Çok şehit var. Halil de gelirse anca 11 adam ediyoruz.
Halil gelemez.
Ne oldu?
Yok bir şey Halil.
Dayan yenge.
Var Halil. Yunan karargahına baskına gidilecek. Adamımız kalmadı.
Halil.
Halil abi, yengem seni çağırıyor.
Geldim.
Halil.
Söyle Makbulem.
Biliyorum. Görev var. Git Halil.
Seni böyle bırakıp nereye giderim?
Git Halil.
Makbule yenge.
İyiyim ben. İyiyim ben.
Sen git, ben yengemin başında beklerim.
Halil.
Geliyorum Celal Efe.
İyi düşündün mü Halil?
Evet. Makbule de öyle istiyor.
O zaman acele edelim. Vaktimiz yok.
Dayan gülüm. Tamam mı?
Tamam.
Makbule sana emanet.
Tamam abi. Sen merak etme.
Halil zor da olsa bir karar vermiş, o çok sevdiği eşini yaralı halde bırakarak vatanı için savaşmayı tercih etmişti.
Makbule yenge su istiyor musun?
Yok.
Yenge. Yenge.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Arkadaşlar, bir solukta dağıtacağız onları.
O taraftalar.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız. Sen ve sen benimle gelin.
Hazırız.
Beni takip edin. Gazamız mübarek olsun.
Mübarek olsun.
Kazamız mübarek olsun.
Cümlemizin gazası mübarek olsun.
Amin.
Yavaş, yavaş.
Osman. Osman hakkını helal et.
Yenge ne olur. Az daha dayan ne olur.
Helal et Osman. Ben gidiyorum. Halil. Halil.
Allah'ım sen onu koru yenge.
Halil. Halil.
Yenge. Yenge. Yenge.
Halil. Halil.
Dayan.
Ateş! Ateş edin, ateş! Bu tarafa!
Hadi hadi! Hadi efendim, hadi! Dikkat edin!
Şimdi! Hadi!
Kendinizi koruyun! Hepsinizi koruyun!
Yaşatmayın bunları! Celal!
Dayan yenge.
Rahmetli babamla abim de aynı senin gibiydi.
Makbule yüzüme bak.
Bakınca ağlarım Halil. Kendi gençliğime, senin gençliğine, sevdamıza, doyamadığım vuslatımıza ağlarım.
Bak bana. Dönmek olur mu bilmiyorum. Bekle beni.
Ömrümün sonuna kadar Halil. Son nefesime kadar.
Anamın babamın oğul oğul bir tanesiyem.
Beni bırakıp nereye gittiniz? Celal Efe. Halil abi. Beni bırakıp nereye gittiniz?
20'sinde bir gelindi Makbule.
Halil abi.
Şimdi bir ömrü birlikte geçirmek için nice umutlarla, hayallerle evlendiği kocasının yanında, kocasına kurban olsun diye yakılan kınalar avucunda Halil Efe ve diğer şehitlerimizle birlikte ölümsüzlüğe uğurlanıyordu.
Halil abi. Celal Efe. Uyan. Ne olur uyan. Uyanın. Beni bırakmayın.